Narsizm nedir? Kendini fazlasıyla beğenmek mi? Şımarıklık mı? Yoksa utanç ve yetersizlik duygusuyla ilgili bir durum mu? Narsizmin kökeni nedir? Fazla şımartılmak mı? Duygusal bağlardan uzak mı yetişmek? Otoriteler tarafından yaygınlaştığı söylenen bu durumun tedavisi var mı? Hayatınızdaki narsistlerle nasıl başa çıkacaksınız? Eşiniz, ebeveyniniz, yöneticiniz veya çalışanınız narsistse ne yapabilirsiniz? Psikonet Yayınları tarafından çıkan Narsistle Ateşkes kitabında yazar Wendy Behary okuyuculara ne tavsiyeler veriyor? Narsizmle ilgili sorularınızı sosyal medya üzerinden bize iletebilirsiniz. on altı Ekim Perşembe akşamı saat dokuzda Nihan Azizlerli'nin sunduğu programda psikiyatrist Alp Karaosmanoğlu ve klinik psikolog Miray Şaşıoğlu bu sorulara yanıt arayacaklar. İyi hissetmek, çünkü iyi hissetmek kendinize borcunuzdur.